beş bin olmama son on kupa kaldı. Ben de dedim ki bunu niye video çekmiyorum, hemen çekeyim dedim ve çekiyorum. Kazanırsam birinci olursam eğer on beş bin olacağım. Bu arada siz Brawl Stars'ta kaç kupasınız, bunu da yorumlara yazın. Şöyle bir şey çıkartayım mı? Bütün karakterlerimi yirmi rankın üstüne yapmaya çalışıyorum diye. Çıkartayım mı siz söyleyin. Sizden cevap alamazsam muhtemelen yaparım. Ya hayır hayır hayır. Oh. Tek, keşke tek girseydim ya. Şimdi bunda kazanınca sekiz veriyor. O yüzden iki el atmamız gerekecek. Net kazandık. Evet kazandık. Papa, it's nice to meet you. E, on mu veriyor orada? Hayır ya, dokuz veriyormuş. Bu arada oyun oynadığım alan şu an camın orası. Kayıttayım zaten. Evet, son bir kupa. Tek gireceğim. Aga daha garanti olsun istiyorum. Tek girersem daha garanti bir şekilde kazanırım ve alırım. on beş bin olur. Olur herhalde. on beş bin oldum arkadaşlar. Siz kaç kupasınız tekrar soruyorum. Lütfen yazmayı unutmayın. Bu arada istediğiniz kişilerin editlerini yapabilirim. Mesela bir kardeşimiz video fikri lazım dediğinde bugün alias edit yap yazmış. Ben de onun yorumunu falan koydum. En baba piro YouTuber yazdım. Alias'ın fotoğraflarını koydum arkadaşlar. Çok beceremedik ama geliyor. Tamam, öl. Hayır hayır. Oyun kastı lan, niye böyle oldu? Ansu Menkia. Gel bakayım şöyle. Gitti ya arkadaşlar. O sen benimsin dostum.
Patladı, öldü. Evet, şu saatten sonra on beş bin kupa olmuş bulunmaktayız. Ben daha sonra öldüm, ben üçüncüyüm. Evet, hayırlı uğurlu olsun be. Bugünleri de gördük. Aha, Miko Rozet çıktı. Açıyoruz gizemliyi. Herkes gözlerini kapatsın. Ben de kapattım. Kulaklarını da kapat. Hatta sesini kısayım. Kısalım. Oğlum açmayacağız. Ya güç puanı verdi ya. Olsun arkadaşlar. Lan. Neyse ben kayıtı kapatayım. Bu videonun içine girmesin. Görüşmek üzere ve bye.